Hmm, şimdi ne yapıyorduk? Bunu sürüklüyorduk. Tamam'a basıyorduk. Background'ın bir kopyasını oluşturuyorduk. Sonra neydi ya? Heh. Fırça aracımdan beyaz seçiliyken, sertliğin yüzde yüzdeyken buraları boyuyordum. Biraz yakınlaştırayım. Hmm. Bence güzel oldu. Peki ben bunu kaç sayfaya böyle yapacağım? otuz üç mü? Bunun bir kısa yolu falan yok mu? Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Adobe Photoshop üzerinde aksiyonları kullanarak nasıl editinizi daha kısa sürede yapabilirsiniz bunu öğretmeye çalışacağım. Ee, öncelikle aks-, e, actionlar hakkında, yani eylemler hakkında bir bilgisi olmayanlar için e, eylemler dediğimiz şey daha önceden hazırlanmış bir dizi eylem ve siz bunları atadığınız tuşla hemen yapabiliyorsunuz. Yani örnek vermek gerekirse beş tane eylem hazırlıyorsunuz. Mesela örnek verelim. Kontrastı düşür, rengi maviye çek ve resmin sağından ve solundan beş piksel kır. Bunları hepsini bir aksiyon oluşturuyorsunuz ve bunu bir tuşa atıyorsunuz. O tuşa bastıktan sonra bunu Adobe Photoshop uygulaması otomatik olarak gerçekleştiriyor. Ee, bunu manga için de düzenlemiş bazı insanlar ve bu bizim çok işimize yarıyor. Edit yaparken nereden baksan bize bir beş dakika kazandırıyor ekstra olarak. Daha kısa sürede bitirmemizi sağlıyor. Ee, burada benim bir tane nokta A T N dosyam var. Balon temizlemek için kullandım. Ee, bu dosyayı videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, şimdi isterseniz bu action'ları nasıl kullandığımıza geçelim. Videonun başında gördüğünüz gibi normalde bizim yapacağımız işlem, daha doğrusu yaptığımız işlem, burayı alıp kabaca boyamaktı burayı. Evet, bu basit bir işlem. Yani zor gözükmüyor ama otuz üç sayfa veya daha yüksek sayıda mangalar olduğu zaman, mesela kırk sayfa, kırk üç sayfa, bir zamandan sonra canınızı sıkmaya başlıyor olabilir ki benim sıkıyor. Onun için, e, eylemler kısmı, yani actions kısmı bizim çok işimize yarıyor bu gibi durumlarda. Action kısmına nasıl ulaşacağız derseniz buradan gördüğünüz gibi, e, direkt actions kısmı, yani eylemler kısmı karşımıza geliyor. Ha, şimdi bunu sileceğim ve size nasıl, e, yüklendiğini, yüklenebileceğini anlatacağım. E, burayı bu arada bulamıyorsanız Ee, buradan da bulabilirsiniz. Kısa yolu Alt artı F dokuz tuşuymuş. Aynı yeri açıyor. Buradan da açabilirsiniz aynı şekilde. Buradan tıkladığımız zaman bu sol sağ üstteki üç nokta butonuna burada, e, eylem yükle veya Load Actions İngilizce kullananlar için buna tıklıyoruz. Size verdiğim dosya balon nokta A T N'yi load diyoruz. Ve gördüğünüz gibi aksiyonumuz yani eylemimiz buraya geldi. Bunun üstüne iki kere tıklıyorum ve hangi tuşla yapacağımı seçiyorum. E, ben bunu F iki tuşuyla, tuşuyla ve Shift'i kullanarak yapmak istiyorum. Tamam'a basıyorum. Burayı kapatabilirim artık. Bunu yaptıktan sonra aksiyonumuz yani eylemimiz başarılı bir şekilde Photoshop'umuza yüklenmiş olması gerekiyor. Ee, ve ardından burada bizim hızlı seçme aracı, ikili seçme aracı veya işareti bu. Buna tıklıyorsunuz ve buraya tıklıyorsunuz. Burayı şimdi tıklamayacağım. Burayı bilerek seçtim. Böyle yazılı olan yerlerde nasıl yapabileceğinizi göstermek için. Tıkladınız ve Shift artı F iki tuşuna bastınız. Şu an siyah oldu. Neden siyah oldu? Çünkü ikinci rengimi uyguluyordu. Aksiyonu böyle programlamışlar. Hemen bunu siliyorum. Renklerimin yerini değiştiriyorum. Tekrar seçiyorum. Shift artı F ikiye basıyorum. Gördüğünüz gibi balonu tek bir hamleyle temizlemiş olduk. Peki burada aynısını yapsak ne olur? Burada bir tane yazı var. O yazı silinmez herhalde değil mi? Tabii ki de katmanımız seçiliyken bunu yapmamız lazım. Yani background'umuz, çalışacağımız dosya. Bunu da yaparsanız hepsini seçiyor. Bir, bir hatada hemen üstüne tıklayıp deselect diyebilirsiniz. Yani seçim kaldır. Ne background'dayım değil. Burayı da yapmak istiyorum ama şu yazının kaybolmamasını istiyorum. Herhalde kaybolmaz. Shift F iki. E, iki harfi gitti. Peki bu gibi durumlarda nasıl yapacağım? Tekrar fırçaya mı geçeceğim? Yani fırçaya da yapabilirim, yani burası kolay olur ama yani fırçaya geçmek istemiyorum ben. Ne yapmam lazım o zaman? Bu da yine çok basit bir soru. Tekrar burayı siliyorum. Ee, tekrar burada gördüğünüz gibi, e, şu, şu pardon. İstediğiniz gibi seçebileceğiniz bir tane alet var burada. Serbest seçim aleti. Buna geldim. Şuradan başladım mesela. Şöyle yaptım. Yazının tamamını etrafında döndüm. Şöyle birleştirdim. Şimdi Shift artı F ikiye basıyorum. Gördüğünüz gibi yazı buradayken balonun içini silmiş olduk. Peki bu ikisi ayrı ayrı katmanlar oldu. İkisini bir katmanda yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliriz. Örnek olarak şöyle gösterelim. Bunu seçtim. Ardından buna bastım. Burada silmek istediğim yeri seçiyorum. Burayı da seçtim.
Burası neden gitti anlamadım. Neyse, bu şekilde yaptım. Shift artı F iki tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi ikisini aynı anda sildim ve tek katman oldu. Ee, eğer balon içi siyahsa veya balon içi turuncuysa örnek olarak buradan dediğim gibi ikinci renginizi o renge uygun bir renk yapabilirsiniz. Mesela sildim burayı tekrar. Aldım bu serbest seçme aracını. Mesela bu sefer ama şuna dikkat etmeniz lazım. Burada balon değil, sadece seçtiğim yer turuncu, daha doğrusu pembe renginde olacak gördüğünüz gibi. Eğer hepsini yapmak istiyorsam burayı da seçmem lazım. Mesela bir balondan örnek gösterelim. Balonun hepsini seçelim. Tekrar hata yaptım mesela çünkü bu katmanımın üstündeyim. Bunu sildim. Background'ıma geldim. Bu balonu sevdim, seçtim. Mesela bu balon diyelim orijinalde turuncu ya da siyah olsun bu balon. Siyah olsun, üstünde beyaz yazılar olsun. Ne yapacağız? Aynı şekilde seçiyoruz. İkinci rengimizi siyah yapıyoruz. Shift artı F iki tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi artık balonumuz siyah ve içi boş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi actions yani eylemler kısmı bu kadar basitti ve bu kadar işinize yarayabilecek bir, e, Adobe Photoshop eklentisi. Sizin kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum çünkü edit yaparken en azından size bir beş dakika, hadi bilemedin üç dakika, dört dakika süre kazandırabilir. Hele hele balonları temizlerken sıkılıyorsanız, yoruluyorsanız ve balonları temizlemek size zor geliyorsa tam sizlik bir şey. Videoyu buraya kadar izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.